Merhaba, ben Doktor Başar Önal. İçerenköy Bayındır Hastanesi'nde kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün idrar kaçırmalar konusunda kısa bir konuşma yapacağım. İdrar kaçırma kontrol edilemeyen istemsiz idrar tutamama halidir. Tıptaki adı üriner inkontinanstır. Her yaşta görülmekle birlikte yaş ilerledikçe idrar kaçırma görülme sıklığı artmaktadır. Ancak idrar kaçırmanın ilerleyen yaşlarda görülmesi doğal bir süreç değildir ve süreklilik arz ediyorsa mutlaka tedavi edilmelidir. Çünkü bu bir organik rahatsızlık yanında aynı zamanda psikososyal bir problem olarak da kabul edilmeli. Hastanın yaşam konforunu etkileyen bir durumdur. Genellikle kadınlarda erkeklere nazaran iki misli daha sık görülür. Kadınlarda idrar kaçırmanın nedenleri ve risk faktörlerinden bahsedecek olursak obezite, hamilelik, kontrolsüz diyabet, menopoz, idrar yolu enfeksiyonları ve idrar yolunun diğer hastalıkları, bununla birlikte demans, Alzheimer gibi hastalıklar idrar kaçırma nedenleri arasında sayılabilir. İdrar kaçırmanın tipleri vardır. Bunlardan birincisi stres tipi idrar kaçırmadır. Bu şikayeti olan hastalar genellikle ağır bir şey kaldırdıklarında, öksürdüklerinde, hapşurduklarında idrar kaçırmaktan yakınırlar. Genellikle bu hastalar çok sayıda ve kilolu bebek doğurmuş hastalardır. Genelde menopoz döneminde bu bulgularla bize başvururlar. Diğer idrar kaçırma tipi ise sıkışma tipi idrar kaçırmadır. Bunlarda ise sık sık idrara gitme, ani idrara çıkma isteği ve tuvalete yetişememe gibi bulgularla gelirler. Bunlar da genellikle menopoz döneminde ve pelvik kaslarda olan gevşeme sürecindeki hastalarda görülen durumlardır. Bir de her iki tipin birlikte görüldüğü mixed tip vardır. Her iki tipin tedavileri farklı olduğu için mutlaka teşhisin doğru konması gerekir. Anamnez dikkatlice alınmalıdır. Hastaya ne şekilde idrar kaçırdığı sorgulanmalı. Günlük işeme düzeni iyice irdelenmelidir. Bununla birlikte işte daha önceden geçirmiş olduğu doğumlar, ameliyatlar, bununla birlikte idrar tahlilleri, idrar kültürleri, jinekolojik muayene, ürolojik muayene ve gerektiğinde ürodinami, sistoskopi gibi ileri tetkikler yapılmalıdır. Stres tipi idrar kaçırmanın tedavisi cerrahidir. Burada genellikle idrar torbasının ön kısmında yer alan uretranın altına askı şeklinde bir materyal yerleştirilmektedir. Bu ameliyat genel anesteziyle veya lokal anesteziyle yapılan yaklaşık 15-20 dakikalık bir işlemdir ve başarısı yüksektir ve ameliyat bitiminden itibaren de kısa zamanda iyi sonuçlar elde edilir. Karın boşluğu açılmadığından iyileşme süreci de çabuk olacaktır.
Sıkışma tipi idrar kaçırma tedavisi ise ilaçlarla yapılır. Bununla birlikte hastanın günlük sıvı tüketimi azaltılmalı. Özellikle çay, kahve, sigara tüketiminin mümkün olduğu kadar azaltılması sağlanmalı. Bununla birlikte pelvik taban kaslarının kuvvetlendirilmesi için gereken Kegel egzersizleri tarif edilmeli ve yaptırılmalıdır. Bununla birlikte ilaç tedavisi verilmeli ve hastaya gerekirse vajinal lazer uygulamaları, manyetik sandalye gibi tedaviler önerilmeli. Menopoz sürecinde ise uygun koşullarda menopoz tedavileri verilmelidir. Teşekkür ederim.